Daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Hardcore serisinden devam ediyoruz. yüz gün Hardcore. Tamam. Evet arkadaşlar, başlattım. Acaba nasıl gelecek? Ge- geçiyoruz arkadaşlar. Yüklenene kadar sizi beklet beklet. Evet arkadaşlar, C D girdi. O sandık. Bedava. Üf üf ya, üf ya. Çok güzel. İtem çok güzel geldi. Çok item. Acaba bunu neden vermişler? Yeni güncelleme mi geldi? Fazla da, fazla da Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum yani. Şurada bir sandık arayalım arkadaşlar. Sandık önemli. Oh my gosh. İyi iyi iyi. Demirci varsa var ya çok iyi olur. Köylüler, demirciniz var mı? Arkadaşlar hızlıdan bir crafting table. Çubuğum var. Koydum. Kılıç. Tamamdır. Arkadaşlar çok ses var. Özür dilerim ama kısıyorum biraz. Tamamdır. Yemek kaynağımız. Şurada daha dağa da gideceğim arkadaşlar. Oradan eşyalar alacağız. İnşallah demir golemleri vardır. Boşuna kılıç yapmayayım yani.
Arkadaşlar galiba demir golem yok. Ama pes etmeyelim. Bakalım yine. Şu yukarı hiç bakmadık arkadaşlar. Oo, orada orada orada. Iron golem. Golem. Buradasın. Allah'tan Allah'tan buraya gelmişiz. Vuramazsın golem. Ya, oh öldü. Üç demir mi? Çok kötü. Çok kötü. Kendimize bir kalkan gider mi? Gitmez diyorum ya. Gitmez. Kalkan yaptım arkadaşlar. Gece oluyor çünkü. Kendimize kılıç da yapabiliriz. Ama ben öyle yapmayacağım. Bir tane daha demir bulursam arkadaşlar ne yapacağım? Kazma. Kazma işimize çok yarayacak. Hatta bugün işe yaramaz. Ekmekleri şuraya. Bir envanter düzeni yapmam lazım. Şu şuraya, şu şuraya. Bu arada ben de bu envanter düzeni yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Tamamdır arkadaşlar. Şunu da şuraya ekelim. Bu köyde saman balyaları, saman balyaları arkadaşlar çok çok işe yarayacak. O yüzden iki tane taş alsam yeter. Köylülere kızmayın. Ben de benim olacak şeyleri alıyorum arkadaşlar. <laughs> Köylülerin eşyalarını ben alıyorum. Arkadaşlar şu an şuradan atlar mıydım? Atlayamadım. Evet, şuradaki saman balyalarını alalım. Ama sıkıcı olmasın diye siz burayı izlemeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar. sekiz tane saman balyası topladık. Bu arada diğerkileri de toplayacağım. Onları da unutmadım. Şu evin çatısına atlar mıydım? Atlayamadım. Oo, bayağı. Saman balyası demek ek, bir sınırsız ekmek demek. Bu evde inşallah sandık vardır. Şurada bir şey mi var? Yokmuş. Bu evde bir şey yok. Saman balyalarını almaya devam edelim. Bu arada yemek de almamız lazım. Onu öldürmeyeceğim. Burada bayağı saman balyası var arkadaşlar. <laughs> Şansa bak ya. Başka var mı arkadaşlar? Bu arada saman balyası görürseniz yorumlara yazın. Ben fazla göremiyorum. Görmediklerimi yazın arkadaşlar yorumlara. Şurası geldiğimiz yol. Bu arada burada sandık bulmuştuk. Sandığı da alalım. Sandık da boşa gitmesin. Oo, kırık portal arkadaşlar, kırık portal. Kırık portal. Yupi. Kim bana vurdu? Arkadaşlar yemek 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 yemek. İlk şunu açalım. Oo, bir el tam altın elma. Sen şaka yapıyorsun ya. Bunları birleştirelim. Bir demir daha olursa ne demiştik? Demir kazma hayırlı uğurlu olsun. Bunu da alalım. İnşallah altında lav yoktur. Burayı yapmayacağım.
Arkadaşlar ekmek yiyelim. Canımız rejenlensin. Biz de o sıra demir aramaya başlayalım. Bu arada akşam oluyor. Şunları da çevirelim. Kendimize ekmek de yapacağız arkadaşlar. O yüzden bayağı çok zaman lazım.